Rüyada birini kovalamak o kişinin arkasından gitmeye, tabiatını ve mesleğini devam ettirmeye işarettir. Gündelik yaşamında büyük ve ünlü birisini rüyasında kovalayan kişi o adamın şan ve şöhretinden yararlanır. Veya bu rüya o kişinin yaptıklarını yapacağınıza veya onun kadar ünlü bir isim olacağınıza delalet eder. Rüyasında babasını kovalayan ileride ona büyük faydalar sağlar. Maddi manevi her konuda yardım eder. Rüyada kötü bir insanı kovalamak ise düşmanların şerrinden emin olmaya ve kötülüklerden arınmaya yorumlanır. Rüyada kovalamak bazen de kişiye sıkıntı veren işlerden kurtulmaya ve rahatlamaya delalet eder. Rüyada yüzünü göstermeyen, tanınmayan bir adamı veya kadını kovalamak, gerçek hayatta faydasız ilim öğrenmeye, bilgisiz kişilerin arkasından gitmeye, boş işlerin peşinden koşmaya işarettir. Bazen de böyle bir rüya gören kişinin sonucunu bir kestiremediği ve ne getireceğini bilemediği işlerle uğraşmasına, akıbeti iyi olmayacak olayların içinde bulunmaya işarettir. Bilinen bir kişiyi kovalamak ise onunla birlikte ortak hareket edip birlikte birçok işe imza atacağınızın habercisidir. Rüyada tanımadığınız birinin sizi kovaladığını ve sizin de ondan kaçtığınızı görmeniz, yakında size musallat olacak kötü bir kimsenin habercisidir. Bu rüya bazen de yapacağınız yararlı işlerle insanların dikkatini çekeceğinizin ve onların iltifatına mazhar olacağınızın göstergesidir. Rüyada kovalanmak bazı alimlere göre insanlara yardım eden alim bir kimse olup peşinizden insanları sürükleyeceğinize ve arkanızda bırakacağınız eserlerin kişilere yol göstereceğine işaret etmektedir.